Maça Bornova 1877 takımı başlama vuruşuyla başladı. Takım uzun bir top. Yasin indirdi. Tehlikeli bir top. Oo. Burada Onur hızlı oynadı. Veysel hareketlendi. Veysel. Şimdi çizgide. Ortasını yaptı. Eray'ın vuruşu üst direkten dönüyor. Seymen koşu yapıyor. Offside diye atmadı Gökay. Şimdi Onur oynadı. Sağ tarafta Eray var. Onur! Onur vurdu! Bartu son anda çeliyor kornere. Defanstan Mücahit ve Ender de geldi. Şimdi orta. Mücahit'e gol! Gol, gol, gol! Mücahit Çakır! Eray şimdi hareketlendi sağ tarafta. Eray çok güzel geçti rakibini. Orta yaptı. Seymen gol! Seymen! Seymen, Seymen, Seymen! Sabahattin sol tarafa şimdi Fikret. Fikret'in pası Yasin. Tekrar Fikret'e verdi sol tarafta. Müdahalesi Eray'da kaldı top. Eray. Yine harika geçti rakibini. Topla birlikte çok iyi süratlendi. Eray Fırat'ı da geçti. Koşuya devam ediyor. Ah Eray. Son topu aktaramadı. Şimdi Onur. Kaleciyle karşı. Onur. Kaleci. Arda. Şimdi araya girdi. Pas hatası. Veysel. Veysel hareketlendi. Veysel soluna çekti. Gol! Gol, gol, gol! Veysel Karalila! Yönlendiğini gördük. Hızlı kullanılan korner Arda ortaladı. Bir karambol. Top ağlarımızda. Taylan ilk pozisyona çok iyi müdahale etti. Ama dönen topta maalesef ağlarımıza gitti.
Kütahyaspor'umuz bugün galip gelir. İsteğimiz bu. Bugün Arda ekstrası var. Evet, bugün karar veriyorum.
Kırmızı kart çıkıyor. Topla birlikte hareketlendi. Batuhan'a döndü. Tekrar Yılmaz aldı şimdi. Yasin. Yasin vurdu. Taylan. Kornere çeviriyor son anda. Şimdi uzun bir top. Yasin aldı orada. Ender. Eyvah. Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Yasin geliyor topa. Yasin topu ve Taylan'ı ayrı köşelere gönderdi. Durumu 3-2'ye getiriyor. Tüm hatlarımızla ceza sahasındayız. Arka direğe doğru gönderilen top. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat. Yılmaz.
Gönderilen top, aman dikkat. Aman dikkat.
Yılmaz. Evet, Yasin ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü. Oyun dışında kalıyor. Hakem Serkan Eryılmaz. Tüm hatlarımıza ceza sahası içindeyiz. Uzun top. Zeytin dokunamadı. Ah İbrahim. İbrahim dokunamadı. Ayağını soksa orada. Ayağı.